10 Ekim Pazartesi. Günün gökyüzü enerjisi. Günün esması Ya Ali. Günün şanslı burçları tüm burçlar, günün şanslı renkleri tüm renkler. Günün mottosu yapabilirim. Ay gününden merhaba. Sabahın ilk saatleri 03.48'de Ayın Satürn'le olumlu etkileşimi gerçekleşmekte. Ayın Mars'la olumlu açısı saat 11.14'te gerçekleşiyor. Bugün sorumluluklarımızı üzerimize alıp eyleme geçme zamanı. Dolunayın etkilerini deneyimleyeceğiniz bir gün içerisindeyiz. 16.15 Venüs'ün Şiron asteroidi ile karşıt açısına dikkat. Öğleden sonraki saatlerde iletişimde olduğunuz kişilerle konuşurken kalp kırmamaya özen gösterelim. 17.01 ayın Plüton'la karesi gerçekleşmekte. Ani beklenmedik haberlerle sarsılabiliriz. Mikro ve makro olarak beklenmedik olaylarla karşılaşmamız söz konusu. Ay boşluğa 17.02'de geçiş yapıyor ve Boğa burcuna 03.03'te geçiş yapacak. Ay boşluktayken yarım kalan işlerinize odaklanabilirsiniz. Gece yarısından sonra dua zamanı. Gününüz güzel geçsin.